Yine arkadaşlar parka gidiyoruz.
Ne yaptın Ahmet bugün okulda?
Bugün okulda bir yeni oyuncak.
Efendim anlatsana okuldaki yeni oyuncağını duyalım. Bize doğru dön, bize doğru dön.
Yeni oyuncak almışlar. Sonra da ee, bizi oynattılar. Kendi öğretmenler bize yaptılar.
Öğretmenler mi öğretti size?
Evet.
Ahmet park nerede? Göster arkadaşlara.
Burada.
Hadi sen biraz hızlı git. <laughs> Ahmet pantolonun mu düşüyor? Ahmet <laughs> ne yapıyorsun? Öyle pantolon mu çekilir? Bize doğru dönsene bir. <laughs> Evet, parkı gören Ahmet. Soğuk kar kış dinlemiyordu. Ahmet. Bekle bekle, biz nasıl yetişeceğiz sana? Evet. Ahmet pantolona dikkat et. Evet, bütün çocuklar sokakta. Hava buz ama çocuklar için önemli değil tabii. <laughs> Ahmet.
Arkadaşlar hadi kaydırakta çok eğlenceli. Hadi.
<laughs> Ahmet pantolonun düşüyor. Evet. Siz kaydıraktan kayarken daha sıkı bir pantolon giymeyi tercih edin çocuklar. Hava çok soğuk. Başka bir zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ahmet'in kanalına abone olmayı unutmayın.